Yar ve yardımcı olsun, cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Cenaze namazı dört tekbir bir selamla beraber kılınır. Birinci tekbirde Subhaneke Allahümme ve Celle Senâük ile beraber, ikinci tekbirde salli barik, üçüncü tekbirde duası var bilen duasını bilmeyen dua niyetiyle Fatiha-i Şerife'yi okur. Dördüncü tekbirde selam, her kişi cenaze namazı kılmak üzere uyun cemaatin imamına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için üç İhlas, bir Fatiha okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel Alemin, kılmış olduğumuz cenaze namazını kabul eyle. Merhum Adil abimizin çıkmış olduğu bu son yolculuğunda kendisine hayırlar ihsan eyle. Hasıl olan ecir ve manadan evvela sevgili Peygamberimizin ruhu tayyibelerine, bütün enbiyanın, evliyanın, şühedanın ruhlarına, Mağrip meşrik arasında gelip geçen ümmeti Muhammed'in ruhlarına, el an bu cemaatte bulunup da cenaze namazını kılan aziz cemaatimizin aba ve evlatlarının ruhlarına, hassaten merhum ve mağfur el muhtaç ila rahmet Rabbihil gafur olan Adil Yılmaz abimizin ruhu için okuduk. Ya Rabbi ruhunu şad eyle, Varacak olduğu kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla tenvir eyle. Cennetinle, cemalinle taltif eyle. Seyyiatı varsa hasenatına tebdil ederek razı olduğun mümin kullar zümresine ilhak eyle. Geride bırakmış olduğu aile efradına sabırlar ihsan eyle. Hayırlı ömürler yaşamayı nasip eyle. Allah'ım bizleri ölüme hazırlıklı eyle. Her daim ibret alanlardan eyle ya Rabbi. Bizlere kaza bela gösterme Allah'ım. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda nasip eyle. Ya Rabbi evlatlarımızı, ehli iyalimizi hayırlı eyle. Hayırlı gelecekler nasip eyle. Kaza bela gösterme ya Rabbi. İlahi, bizler de ölüm haliyle hallendikte iman-ı kamil ile huzur vahdaniyetine gelmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz cenaze saygıları adına. Kur'an-ı Kerim tekrar ediyorum. Yarın akşama daha sonraki akşam Hacıköy Yukarı Camii'nde okunacak.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel serbest gel. Gel serbest çık. Gel abi gel gel. Gel abi.